İnsanın sudan yaratılışı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üzerinde yürümekte, kimi iki ayağı üzerinde yürümekte, kimi de dört ayağı üzerinde yürümektedir. Allah dilediğini yaratır. Hiç şüphesiz Allah her şeye güç yetirendir. Nur Suresi kırk beş. O inkar edenler görmüyorlar mı ki başlangıçta göklerle yer birbirleriyle bitişik iken biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Yine de onlar inanmayacaklar mı? Enbiya Suresi otuz. Ve insanı bir sudan yaratıp onu nesep ve sıhriyet kılan O'dur. Senin Rabbin güç yetirendir. Furkan Suresi elli dört. Canlıların ve insanların yaratılışı konusundaki ayetlere baktığımızda bu yaratılışların mucizevi şekilde olduğunu açıkça görürüz. Bu mucizevi yaratılış şekillerinden biri canlıların sudan yaratılmasıdır. Pek çok ayette açıkça ifade edilen bu bilgiye insanların ulaşmaları ise yüzyıllar sonra mikroskobun icadı ile mümkün olmuştur. Bugün en temel ansiklopedilerde su canlı maddenin en büyük öğesidir. Canlı organizmaların ağırlığının yüzde ellisi ile yüzde doksanı sudur ifadeleri yer alır. Ayrıca bütün biyoloji kitaplarında bahsi geçen standart bir hayvan hücresinin sitoplazması, yani hücrenin temel maddesi de yüzde seksen sudan oluşur. Sitoplazmanın analiz edilip bilimsel kayıtlara geçirilmesi, Kur'an'ın indirilmesinden yüzyıllar sonra gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bugün bilim dünyasının kabul ettiği bu gerçeğin Kur'an'ın indirildiği dönemde bilinmesi kuşkusuz ki mümkün değildi. Ancak buna rağmen insanların keşfinden on dört yüzyıl önce Kur'an'da bu bilgiye dikkat çekilmiştir.